Herkese merhabalar. Yeşim'in Yemek Tarifleri kanalından herkese merhabalar diyorum. Bugün sizler için şöyle anne köftesi hazırladım. Yarım kilo kıymadan tam otuz iki adet köftem çıktı. Bu şekilde dondurucuya atabilirsiniz ya da iki ya da üçe bölüp o şekilde de koyabilirsiniz. Büyük kolaylık oluyor elinizin altında bulunduğu zaman ya da gündüzden hazırlayıp akşam pişirebilirsiniz. Her zaman için dinlenmiş olan köfte çok daha lezzetli olur. Malzemelerini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Evet, şimdi köftemiz için gerekli olan malzemeler: yarım kilo kadar kıymam var. Bu yarım kilo kadar kıymamın içerisine ben, kıymam buzluktaydı, o yüzden buzlu olduğu için şöyle bıçakla küçük parçalar haline getirdim. iki adet soğanı rendeledim. iki diş de sarımsak rendeledim onun içerisine. Onu da ilave ediyorum. Ve şöyle her zaman için kalan ekmekleri değerlendiriyorum. Buzluğa atıyorum. Çeyrek ekmek vardı buzlukta. Onu hafif şöyle suyla ıslattım. Onu da bir şekilde yumuşatmak için şöyle ufak ufak parçalara ayırıyorum. Yoğururken zaten güzelce özleşecek birbiriyle. Ve baharatlarımız da bir çay kaşığı dolusu, pardon tatlı kaşığı dolusu tuz, kimyon, karabiber ve bir çay kaşığı da toz kırmızı biber kullandım. Acı olduğu için. Acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Ve şöyle yarım demet maydanozun yarısını doğradım. Onu ince ince doğradım ve bir adet de yumurta ilave ediyoruz içerisine köftemizin. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağız. Köfteyi ne kadar güzel yoğurursanız o kadar lezzetli olur. Ve tabii ki dinlendirmek de çok önemli. Ben şimdi köftemi yaptıktan sonra en az üç saat kadar buzdolabında dinlendireceğim ve öyle pişireceğim. Çünkü her zaman için dinlenen yemek gibi köfte de çok lezzetli olur. İyice baharatlar birbirine lezzeti geçer. Şimdi artık iyice yoğurduktan sonra, buzlu hiçbir parça kalmadıktan sonra içinde köftelerimize şeklini vereceğiz. Bunu biraz fazla yapıp bir kilodan da yapıp malzemeleri iki katına çıkarıp dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar fazlasını. Özellikle bir misafiriniz geldiğinde ya da işten geldiğinizde çok büyük kolaylık olur. Hemen elinizin altında buzluktan çıkardıktan sonra bir yarım saat oda ısısında bekletip köftelerinizi kızartabilirsiniz.
Evet, bakın artık güzelce yoğurdum. Bütün artık hepsi birbiriyle özleşti. Şimdi elimizle küçük parçalar alıp köftelerimize şekil vermeye başlayacağız. Birazcık da ben böyle yarım saat kadar da bu şekilde dinlendirdim videoyu kapatıp. Bakın daha özlü bir hale geldi. Şöyle avucuma birazcık alıp hafif böyle sıkıyorum. Ve parmağımla sonra üzerine birazcık böyle bastırarak şekil veriyorum. Şöyle iki elinizle birden de, birden de yapabilirsiniz. Zaten eliniz artık onun büyüklüğüne alışıyor. Bakın hemen şekil alıyor. Ya da tam tersi elinizi biraz alıp şöyle avucunuzun içinde yuvarlayıp sonra yine baş parmağınızla üzerine hafif baskı uygulayarak o şekilde de şekil verebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden de küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Sizler nasıl hazırlıyorsunuz? Evet, ya da köfteyi pişirip deneyen arkadaşlardan fikirlerini beyan etmelerini rica ediyorum. Beğendiniz mi? Lezzeti hoşunuza gitti mi? Evet, bu şekilde ben hepsini hemen hemen hazırlayıp dediğim gibi fazlasını dondurucuya kaldırıyorum. Özellikle de buzdolabında ben her zaman lavaş bulunduruyorum arkadaşlar. Yaptığım zaman fazla yapıyorum. Lavaşın arasında bu köftelerden pişirip birazcık da soğan salatası, soğan söğüş yaptığınız zaman çok güzel oluyor. Yani dürüm şeklinde ya da ekmek arası da köfte ekmek de yapabilirsiniz. Yanında buz gibi bir ayranla bence çok güzel bir menü olur. Evet, hepsini ben şimdi şekil vereceğim. Dolapta birkaç saat dinlendireceğim. Hemen şöyle birkaç tane daha göstereyim sizlere. Bakın son derece hazırlaması kolay. Evet, artık köftelerimin hemen hemen hepsi bitti. Toplamda otuz iki adet köftem çıktı. Şimdi onları da hemen üzerine koyuyorum. Evet, videonun yaklaşık sonuna doğru geliyoruz artık. Ben de sizlere veda edeyim bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük de olsa yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için son derece önemli. Evet. Köftelerimiz bakın hepsi gayet güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.